Formula birde Bahreyn testlerinin ilk seansları geride kaldı. Peki bu üç günde takımlar nasıl performanslar gösterdi? Gelin bunlara beraber bakalım. Videoya geçmeden önce kısa bir hatırlatma. Eğer hala da kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın lütfen. Bu bana çok büyük bir destek vermiş olur. Şimdi başlayalım. İlk olarak Barcelona testlerinin favorisi Mercedes'le beraber başlamak gerekiyor. Mercedes için Bahreyn testleri çok da parlak geçmedi. Takım özellikle ilk iki gün gerçekten çok zorlandı. Bugün daha iyi bir tablo vardı ancak takımın özellikle Perşembe günü sabah seansında piste çıkamaması kendilerine ciddi bir zaman kaybettirdi. Öğleden sonra da çok da fazla tur atamadılar. Toto Wolff motor sorunlarıyla uğraşırken takım da pist üzerinde sorunları çözmeye çalışıyordu. Mercedes takımı için bu testlerin Barcelona'dan biraz daha kötü geçtiğini söyleyebiliriz ama çok da kötü durumda değiller. O yüzden kendilerine bu testlerde on üzerinden sekiz veriyorum. Haas ile devam edelim. Haas takımı Komatsu önderliğinde yine çok güçlü bir paketle beraber Bahreyn'e geldi ve iki bin yirmi altı sezonunda da güçlü olacaklarını herkese gösterdiler. Özellikle Esteban Ocon'un Ferrari güç ünitesini öven açıklamaları gerçekten çok önemliydi. Haas bu testlerde çok fazla tur attı ve hiçbir sorun yaşamadı. Bu testleri en iyi geçiren takımlardan bir tanesi de Haas'tı. O nedenle kendilerine on üzerinden on veriyorum. Alpine takımıyla devam edelim. Alpine takımı ilk gün sabah seansında Colapinto ile beraber bir sorun yaşamıştı. İkinci gün akşam seansında bir sorun yaşadılar. Ancak üçüncü gün çok da fazla bir sorun yaşamadılar. Alpine takımı için bu testlerin çok olağan ve sıradan geçtiğini söyleyebiliriz. Takım daha çok yarış temposuna odaklandı ve hızlı bir tur denemesi yapmadı. O nedenle Alpine takımına on üzerinden yedi veriyorum. Racing Bulls'a devam edelim. Racing Bulls takımı da aslında Red Bull Ford motoru için çok önemli kilometreler tamamlamış oldu. Takım Barcelona testlerinde birkaç gün sorun yaşamıştı. Ancak bu testlerde daha pürüzsüz geçirdiklerini söyleyebiliriz. Tabii onlar da ufak tefek sorunlar yaşadı. Özellikle ilk gün akşam seansında Racing Bulls'ta bir sorun gördük. İkinci günde de bazı sorunlar vardı ama ilk gün sabah seansında çok agresif bir Racing Bulls ve yine cuma günü çok agresif bir Racing Bulls takımı vardı. Red Bull Ford motorunun gücüyle beraber gerçekten iyi bir performans ortaya koydular. Ufak sorunları vardı ama genel olarak iyi bir test geçirdiklerini söyleyebilirim. O nedenle kendilerine on üzerinden yedi veriyorum. Audi ile devam edelim. Audi takımı da bu testlerde Sidepod ile beraber herkesi etkilemeyi başardı. Takım Barcelona testlerine oranla çok daha iyi durumdaydı. Audi Barcelona'da çok sorun yaşamıştı. Çünkü yüksek ihtimalle orada sentetik benzinle beraber turlamışlardı. Burada ise çok daha az sorun yaşadılar ve daha hazır bir duruma geldiler. Tabi Audi için sezon başlangıcı çok kolay olmayacaktır ama bu testlerin Barcelona'dan daha iyi geçtiğini söyleyebiliriz. Ufak tefek sorunları oldu ama genel olarak güçlü bir şekilde bitirmiş oldular. O yüzden onlara da on üzerinden yedi veriyorum. Red Bull tarafıyla devam edelim. Red Bull takımı Barcelona'da olduğu gibi burada da herkesi etkilemeyi başardı. George Russell yapmış olduğu açıklamada Red Bull Ford motorunun yarım saniye, belki de bir saniye kendilerinden hızlı olduğunu söyledi. Tabii ki de politik oyunlar burada devreye girdi ama Red Bull Ford herkesin beklentilerini aştı. Max Verstappen ilk gün çok fazla tur attı. En hızlı turlardan bir tanesini atmayı başardı ve özellikle ana düzlükte üç yüz kırk üç kilometreye çıkması yeni güç ünitesi üreten bir takım için gerçekten çok muazzam bir işti ki hala daha bir marjları olduğu düşünülüyor. Red Bull Ford her anlamda etkiledi. Onlar da Mercedes gibi ikinci günün sabahında bir sorun yaşadılar ve biraz pist zamanı kaybettiler ama günün geri kalanında tekrar toparlamayı başardılar. Red Bull için bu testler gerçekten çok iyiydi. Bence Mercedes oranla daha iyi bir test geçirdiler. O nedenle kendilerine on üzerinden dokuz veriyorum. Bir tek tek puanı Perşembe sabahı piste çıkamamalarından dolayı kırmış oldum. Aston Martin'e devam edelim. Aston Martin takımı için Barcelona testleri de kötüydü. Çünkü yetişememişlerdi. Burası da yine aynı şekilde kötü oldu. Honda motorunun sıkıntıları sebebiyle şu anda on bir bin deviri geçemiyorlar ve ana start düzlüğünde üç yüz altı üç yüz yedi kilometreyle turluyorlar. Motor çok fazla ısındığı için soğutma kanalları açmak durumunda kaldılar ve bu sebeple performanstan ödün veriyorlar. Yeni üretmiş oldukları vites kutusu diferansiyeller sıkıntı yaratıyor ve bu nedenle sürekli olarak garaja gelmek zorunda kalıyorlar. Kendi ürettikleri sensörler sıkıntı yaratıyor ve performans ölçümü yapamıyorlar. Yani Aston Martin için hiçbir şey yolunda gitmiyor. Honda tarafı zaten bu testleri ilk test olarak görüyor. O nedenle şu anda en hazır olmayan takım Aston Martin ve yaşamış oldukları sorunlara baktığım zaman Aston Martin'e bu testler özelinde on üzerinden bir veriyorum. Cadillac tarafı da Aston Martin'e benzer bir şekilde sorunlar yaşıyor. Ama Cadillac çok yeni bir takım. Testlerin üç gününde de farklı farklı sorunlar yaşadılar. Valtteri Bottas'ın söylediği gibi bu testler onlar için sorunları çözme testleriydi. Sorunları çözmeye çalışıyorlar. Bence Aston Martin'den daha olumlu bir tablo Cadillac tarafında var. Ama testlerin onlar için de çok parlak geçtiğini söyleyemeyiz. Cadillac yeni olduğu için onlara ufak da bir puan vereceğim ve on üzerinden beş ile kendilerini uğurlayacağım. McLaren tarafı için Barcelona testlerinde bazı sorunlar vardı ama takım Bahreyn'e geldiğinde herkesi etkilemeyi başardı. Öncelikle paket olarak McLaren paketi gerçekten Avustralya'da kullanacakları pakete çok yakın. Herkes bunu söylüyor ve McLaren'in böylesine bir paketi buraya getirmiş olmasından dolayı herkes biraz şaşırmış durumda. Genel anlamda McLaren tarafında çok olumlu sinyaller vardı. Takım üç gün boyunca hiçbir sorun yaşamadı ve bütün programlarını tamamladı. Hızlı turlar da attılar, yarış simülasyonları da yaptılar. Her anlamda bu testleri çok verimli geçiren bir McLaren gördük. O yüzden onlara da on üzerinden on veriyorum. Ferrari tarafı da testleri yine olumlu geçiren takımlardan bir tanesiydi. İlk gün Lewis Hamilton yapmış olduğu açıklamayla beraber belki Ferrari taraftarlarını biraz korkuttu ama Charles Leclerc araca geçtikten sonra Ferrari tarafında bütün anlatı değişti. Lando Norris'e göre Ferrari şu anda McLaren önünde ama her takım farklı şeyler söylüyor. Genel anlamda Ferrari tarafının ortaya koymuş olduğu dayanıklılık ve performans herkesi etkiledi.
Esteban Ocon'un yorumları zaten dayanıklılık tarafını bizlere gösteriyor. Öte yandan Charles Leclerc yapmış olduğu açıklamalarda geçen seneki testlere oranla çok daha rahat hissettiğini aktardı. Ferrari temel olarak sezona çok iyi bir giriş yapmış oldu. Takım sorun yaşamıyor. Hatta Barcelona'da kullanmış oldukları motoru kullanmaya devam ediyorlar. O kadar iyiler dayanıklılık konusunda. O yüzden Ferrari'ye de on üzerinden on veriyorum. Tabii Ferrari son yirmi dakikada yolda kaldı ama bu Mercedes ve Red Bull'un kaybetmiş olduğu sürenin yanında gerçekten çok az kalıyor. O sebeple o yolda kalma herhangi bir şekilde puanımı etkilemedi. Ferrari tarafında her şey güzel görünüyor. Williams tarafına gelelim. Williams tarafının Barcelona testlerine katılamaması, araç çok ağır söylemleri çok ciddi bir kriz varmış gibi bizlere gösterdi. Ama Williams öyle bir Bahreyn testi geçirdi ki bütün şüpheleri ortadan kaldırdı ve tam gaz yola devam ediyorlar. Williams gerçekten bu testlerde çok ama çok sorunsuzdu. Onlara da bu testler özelinde on üzerinden on veriyorum. Evet, takımlara vermiş olduğum puanlar bu şekildeydi. Puan konusunda biraz cömert birisiyim ama gerçekten takımların çoğu yeni regülasyonlara rağmen testleri çok iyi geçirdi. Şimdi Bahreyn testlerine pistin kenarına bağlanacağız. Öğle saatlerinde son günde bir canlı bağlantı gerçekleştirdim ve Efe ile beraber testleri konuşmaya çalıştık. Honda mühendislerinden bazı açıklamalar var. Hem de araçları bu kadar az görebiliyorken bazı pist görüntülerini de sizlere aktarmak istiyorum. Aynı zamanda bu hafta sonu veyahut da pazartesi günü erken bir güç sıralaması yapmaya çalışacağım. Biraz daha padoktan gelen bilgiler üzerinden bir video yapacağım. Biraz daha sohbet tadında olacak. O videoyu da kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Şimdi pist kenarı bağlantısına geçelim. Hocam öncelikle teşekkür ederim zaman ayırdığın için. Şu an Bahreyn'desin. Testleri anlık takip ediyorsun.
Evet.
Kısaca ben e, tanımayanlar için seni biraz tanıtalım. Efe aslında çok önemli bir noktada şu an Formula bir medyasında. Formula Addict'in kurucusu. O animasyonlarda gördüğünüz, videolarda bizim de kullandığımız, teşekkür ederiz bu arada izin verdiğin için onları kullanmamıza. Ee, ve şu anda kendisi Bahreyn testlerini canlı takip ediyor.
Sorun değil.
Birazdan Honda garajına gideceksin. İstersen direkt mevzuyu Honda ile başlamak lazım. Çünkü Honda tarafından acayip haberler geldi. Ee, ne dersin onlar için?
Evet. Daha on beş dakika önce Honda, Honda'nın bir tane görevlisiyle konuştum. Ya göründüğü kadar kötü olmadığını söylüyor ama tabii ki de şimdi göründüğünden daha kötü demeyecek ya da göründüğü kadar kötü demeyecek. Yani söylenilenlerin o kadar kötü olmadığından bahsettiler. Ee, biz Honda'yla bir video yapıyoruz YouTube'a. O yüzden hani biraz onlarla haşır neşirim şu an. Ee,
Testleri iyi.
bu durumda şu an. <laughs> Yani göründüğü kadar kötü olmadıklarını söylüyorlar ve Barcelona'da biraz e, geç kaldıklarını, hani o shakedown olarak tam olarak bir shakedown yaptıklarını söylediler. Tam o, e, yani diğer takımlar test için kullanma, kullandılar. Hani Honda bunu tam olarak ilk test olarak görüyor. Öyle bir şeyler söylediler. Bilmiyorum e, herkesin bildiği bir bilgi mi ama Honda tarafı özellikle belirtti. Sadece Honda tarafından sorumlu bu adam. Hani Aston Martin'le ilgili hiçbir şey e, söylemedi. Hani dediği her şey Honda e, çerçevesi içinde.
Peki şimdi araçları izliyorsun. Ee, tabii çıplak gözle izlemek önemli. Orada yayın var mı bu arada size gelen? Hani şu an yayın var mı televizyonda?
Ee, var. Şu, şöyle var. Senin adam geliyor şimdi.
Aha. Piastri mi geliyor?
Aynen.
İnanılmaz görüntüler bu arada. Bir start antrenmanı yapacak galiba. Dinleyelim bakalım. Turbo için uzun bekliyorlar. Öyle bir mevzu çıktı şimdi. Aa, müthiş.
Ya o kadar diğer şeylerde ben sana videosunu atarım.
Müthiş.
Sabah çok fazla devir kullanıyordu bazı arabalar. Bunlardan daha da sesliydi.
Cadillac daha fena, evet. Ferrari daha gürültülü kesinlikle. Ferrari motoru.
Evet, Audi, evet. Audi'de falan çok çok barizdi. Onu da bir tane videosunu yapalım, ondan sonra atarım.
Olur valla.
Ya bu kadar, bu da o kadar bağırttırmıyordu.
E, Bugün Pierre Waché bir şey dedi. Hani biz dördüncü takımız vesaire dedi. Herkes e, yavaş olduğunu iddia ediyor. Peki sen ne diyorsun? Sence şu anda kimler önde? Yani sen erkenden bir tahmin yapsan kimi öne koyarsın? Ama sanki dörtlü kendi yerini korumuş gibi görünüyor. Bana biraz öyle geldi.
Bana da öyle geldi ama ben hani ilk iki günü çok takip edemedim. Ben bugün geldim Bahreyn'e. Ondan önceki günlerde yollardaydım. O yüzden yani sen daha iyi biliyorsun şu an.
<laughs> Ya, ama araçları
Sadece, sadece Honda'dan haberdarım. Ondan sonra video çektiğim için.
ya biz de iki saat izleyebildik. Sadece live timing'e bakıyoruz. Aslında şu an senin e, araçları görmen çok değerli. Kim çıkıyor şu anda? Bakalım. Oo, ağır adam Ferrari. O da start antrenmanı yapacak. Aa, Ferrari izlenir ya. Dur bakalım.
Şu abiyi ben bir geçeyim ha. Yani daha daha yüksek devirde kullanıyor. kullanıyor. Bunu oradan belli oluyor mu bilmiyorum sana.
Ya sesler harika. Tabii şimdi turbo gecikmesini azaltmak için işte egzoz tribününü döndürüyorlar aslında. O sayede d- daha erken bir şekilde turboyu aktifleştiriyorlar. Kim çıkıyor şu an? Alpine mi o yoksa Mercedes mi?
Üzülerek söylüyorum ki Alpine değil. Senin Alpine sevdalısı.
Ah be, ah be. Alpine yakalayamadık ya.
Yani ama Hani gerekirse yakalarız.
Tam Alpine üzerinde, çok iyi. Kim şu?
Evet.
Biri çıkacaktı, vazgeçti.
Audi çıkmamaya karar verdi. Evet.
Audi ha, Audi evet.
Motor da, motor da kapalı.
Audi'de sorun oldu galiba şu an.
Evet. Cam yapıldı.
<laughs> Canlı sorun yakaladık. Bakalım bu kim önümüzden geçen? Cadillac kurulum turlarına devam ediyor. Ya o kadar az görüntü geliyor ki.
Geliyor seyir.
Aha Alpine reisler ya. Çık hadi ya Gasly. Yok, Colapinto var bugün. Colapinto hadi kardeşim ya. Bir canlı yakalayalım seni. Abi peki Mercedes motoru mevzusuna ne diyorsun? Orada konuşulmalar var mı yani Mercedes motoruyla alakalı bir padokta?
Yani çok böyle laf arası millet birbirine laf sok sokmalar var. Hani benim benim duyduğum, hani benim muhatap olduğum insanlar şu an bu, bir yarım saate ben bir içeriye gideceğim. Hani birkaç insanla konuşacağım. Orada biraz e, yok, yoklayacağım ne oldu ne bittiğini. Daha yani ben ikinci testte biraz daha buradayım.
Hadi bakalım.
Daha orada orada size çok daha düzgün bilgilerle geleceğim.
Abi şu an araçları görmek bile bizim için yeterli. Bir saat yayın yaptıkları için. <laughs> Yani şu an e, çok özel yayın çıkartıyoruz. Exclusive yani, bu yok.
Evet, bana bakın, bana bakın biraz da o zaman. Bir şeyler.
Aynen bakalım ya bakalım. Şey F I A şey yapmasın, telif hakkı atmasın.
Evet.
Aha Alpine. Alpine yakaladık. Alpine start antrenmanı yapıyor. Hafif bir patinaj da yaptı. Abi Alpine'den beklentim yüksek ya. Mercedes motoru. Bak hiç turda denemiyorlar. Bir de aç geldi. Cadillac geldi garaja. Audi şimdi geliyor start antrenmanına. Çok iyi görüntüler. Hocam evet evet.
Garip geliyor. Çok basıyor ama.
Hocam valla teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim beni konuk aldığınız, aldığınız için. Ben teşekkür ederim.
Eyvallah eyvallah, sağ olasın. Sen şimdi Honda garajına gideceksin galiba değil mi? Öyle bir mevzudan bahsetmiştin.
Evet.
Bak bakalım Honda tarafı, tabii Honda muhtemelen hani biz çok kötüyüz demeyecektir ama en azından e, konuşma sırasında birkaç tane detay yakalayabilirsen çok iyi olur.
Bana da öyle anlattı. Bakalım nereye götürecek.
Hocam tekrar teşekkür ederiz. Formula Addict zaten biliyorsunuzdur ama eğer takip etmiyorsanız aşağıya linkini eklerim. Efe'nin senin kişisel profilini de ekleyeyim mi açıklama kısmına? Okey misin?
E, ek, ek, ekleyebilirsin.
İnsanların takip etmesine.
Onu, onu.
Tamamdır, onu da ekleyelim. Efe'yi takip edebilirsiniz. Efe her yere, her yere gidiyor adam ya. Bir F I A galasında, bir başka yerde adamı tutamıyoruz. Hocam valla tekrar teşekkür ederim. Ee, sana iyi bir gün diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Güzel, keyifli bir gün olacaktır senin için.
Ben de.
Tekrardan ikinci testlerde bağlayabiliriz belki eğer müsait olursan.
Tamam, tamamdır. Geliyorum ikinci teste o zaman.
Hadi, hadi görüşürüz. Evet, pist kenarından görüntüler de bu şekildeydi. Honda tarafı söylenildiği kadar durum kötü değil diyor ama Alonso tarafından farklı söylemler var. Bakalım kim haklı çıkacak ama Honda'daki bu rahatlık biraz iki bin on beşte McLaren Honda dönemindeki rahatlığı bana hatırlattı. Umarız sonu buna benzemez. Şimdi günün hızlı turlarından iki tanesine, George Russell ve Lewis Hamilton'ın turlarına bakacağız ve telemetri üzerinden araçların performanslarını anlamaya çalışacağız. Evet, iki eski takım arkadaşı Lewis Hamilton ve George Russell. George Russell otuz üç nokta dokuzlara inmeyi başardı. Mercedesler bugün gerçekten iyi turlar attı. Lewis Hamilton ise otuz dört nokta iki attı. Gelin şimdi telemetriye beraber bakalım. İlk iki gün gördüğümüzde Ferrari McLaren'e karşı, Red Bull McLaren'e karşı düzlükte ciddi bir avantaj sergilemişti. Bugün ise Ferrari tarafında bataryanın daha farklı kullanıldığını görüyoruz. Dün Charles Leclerc net bir şekilde üç yüz kırk kilometreye ulaşırken düzlükte, bugün Lewis Hamilton batarya tarafında daha farklı noktaya gidiyor ve görüyorsunuz düzlükte dahi aslında bataryasının yavaş yavaş düzlük hızını düşürdüğü bir noktada kullanıyor. Yani aslında bu araçların daha da fazla potansiyeli var ama bütün tura yayabilirler mi? Bundan emin değiliz. İlk viraja gelirken Lewis Hamilton'ın George Russell oranla daha erken frenlediğini görüyoruz ki turun geneli boyunca bu durum geçerli. Lewis Hamilton aslında gridin en geç fren seven isimlerinden bir tanesi ama bu turlarda biraz daha erken frenlediğini göreceğiz Lewis Hamilton'ın. Öte yandan gaz input'una baktığımızda George Russell ayağını biraz daha gazdan erken çekiyor. Bu dün McLaren'de yapmış olduğu bir şeydi. Yani Mercedes tarafında batarya yönetimi için bu tarz bir durumu çok sık görebiliriz. Bu sayede George Russell biraz daha geç frenlemiş. En fazla süre kazanılan bölümlere baktığımız zaman ikinci virajın çıkışına doğru gidilen bölümde hemen gaz inputlarına bakalım. Lewis Hamilton çok daha erken bir şekilde gaza oturmaya başlamış. Burada ufak da olsa bir gazı bırakmış. Aracın arka tarafının biraz kaydığını düşünebiliriz burada. Ancak Lewis Hamilton benzer noktada George Russell'la beraber yüzde yüz gaza oturmuş durumda. Üçüncü viraja geldiğimiz zaman Lewis Hamilton bu sefer erken ayağını gazdan çekiyor. Bu sefer roller değişiyor ve daha da erken frenlediğini görüyoruz. Bu sayede Daha doğrusu dördüncü virajın çıkışına itibaren Lewis Hamilton çok daha fazla gaz açmış durumda. Bu da aslında Lewis Hamilton'a çekişte ciddi bir zaman kazandırıyor. Yüksek hızlı virajlara geldiğimiz zaman Mercedes'te George Russell'ın net bir şekilde ayağını gazdan çok erken çektiğini görüyoruz. Aracı biraz momentumuyla döndürmeye çalışıyor. Lewis Hamilton ise viraja girerken ayağını gaz tutmaya devam ediyor ve biraz daha agresif bir tutum sergiliyor bu tarafta. Tabii bu kendisine ikinci sol viraj için biraz sıkıntı yaratıyor. Burada George Russell biraz kendisine oranla kazanıyor ama günün sonunda Lewis Hamilton bir sonraki frenlemeye, yani sekizinci viraja doğru daha da fazla avantaj kazanmaya devam ediyor. sekizinci virajın frenlemesine geldiğimizde Hamilton bir kez daha erken frenliyor ve görüldüğü üzere frende daha uzun kalıyor. Bu da aslında enteresan noktalardan bir tanesi. Çıkışta bu sefer Mercedes'in çok büyük bir avantajı olduğunu görüyoruz. Bunu da hemen speed üzerinden bakalım. Çıkış bölümünde Lewis Hamilton burada ciddi bir zaman kaybetmiş. Neredeyse sıfır nokta iki saniye. Hız deltasına baktığımız zaman Mercedes'in burada dört beş kilometre daha fazla hız taşıdığını görüyoruz. Yani çekişte daha fazla hız kullanan bir Mercedes olduğunu söyleyebiliriz. onuncu virajın frenlemesine geldiğimiz zaman bu sarı çizgi aslında onuncu virajın frenlemesi oluyor. Burada Lewis Hamilton biraz daha geç frenlemiş durumda. Bu da ilginç bir nokta. Burada fark ettiğim bir şey var. Dün mesela Norris ve Leclerc burada ikinci vitese düşmüştü. Lewis Hamilton da ikinci vitesi kullanıyor ama George Russell birinci vitese kadar düşmüş. Aynısını sekizinci virajda yapan bir George Russell görüyoruz. Yani Mercedes bataryayı doldurmak için bu turda ciddi uğraş vermiş durumda ve çekiş noktasında Lewis Hamilton'ın bir kez daha kazandığı bir noktaya gidiyoruz. Ama tabii ki de bu kadar fazla bataryayı şarj etmek bir noktada fayda etmeliydi. O da o virajın çıkışı. Görüldüğü üzere George Russell bataryasıyla beraber ciddi bir avantaj sağlıyor ve düzlüğün sonunda dokuz kilometre daha hızlı bir şekilde geliyor ve bu da aslında kendisine ciddi süre kazandırıyor. Delta'da biraz daha fazla kazandığını görüyoruz. George Russell'ın görüldüğü üzere farkı sıfır ikiden neredeyse aynı noktaya getirmiş. İşte bataryanın aslında mevzusu bu. Ardından düzlüğün sonuna doğru geldiğimizde biraz daha öne geçen bir George Russell var. Bütün bu batarya aslında tasarrufu kendisine burada işe yaramış. Şimdi on birinci viraja gelelim. Bu bölümde bakalım nasıl bir taşımışlar. Burası aslında Mercedes'in en fazla zaman kaybettiği bölüm. Görüldüğü üzere George Russell bataryasıyla beraber çok daha fazla hız taşımış. Burası için Fernando Alonso şunu diyor. Biz aslında daha hızlı gidebiliriz ama bataryayı korumak için hızımızı kesiyoruz diyorlar. Hatta elli kilometre kadar gidebileceklerinden daha düşük gittikleri virajlar olduğunu söylüyor Fernando Alonso. Burada bataryasıyla beraber görüldüğü üzere gaz oranı aynı olsa da hızlanma farklı. Buradan şunu çıkartabiliriz. Bu bölümde Mercedes'in daha fazla bataryası var. on üçüncü viraja geldiğimiz zaman bakalım, burası aslında araçların en çok zorlandığı bölümler ve burada Mercedes bir kez daha öne geçiyor. Bu bölüme doğru, yani turun sonuna doğru Mercedes'in biraz daha avantajlı olduğunu görüyoruz. Görüldüğü üzere Lewis Hamilton burada zaman kaybetmiş. Peki buradaki Frenlemeye bakalım. Burada nasıl fark olmuş? Lewis Hamilton bir kez daha daha erken frenleyen taraf olmuş. Ama George Russell bir kez daha ayağını gazdan çekmiş. Dünkü Norris'in taktiği devam ediyor. Lift and coast yap ve öyle devam et. Ama Norris lift and coast'a rağmen dün erken fren yapıyordu. O yüzden biraz McLaren tarafının cebinde süre olduğunu düşünmüştüm dün ki hala aynı fikirdeyim. Ardından son bölüme geldiğimizde burada Mercedes'in artık yavaştan bataryayı bitirdiğini düşünebiliriz. Aynı şekilde Lewis Hamilton'ın da benzer süreler, benzer hızlar ama zaten ikinci sektörün ortasına itibaren George Russell buradaki avantajı kazandı. Buradaki minimum speed'e baktığımız zaman e, biraz aslında virajı yavaş giren bir George Russell olduğunu görüyoruz. Hamilton biraz daha fazla taşımış. Acaba Hamilton burada geç fren mi yapmış? Hayır, Hamilton burada yine erken fren yapmış. Enteresan bir nokta. Daha erken fren yapmış. Daha fazla frende kalmış telemetri verisine göre ve buna rağmen daha fazla taşımayı başarmış virajın ilk bölümüne. Bu enteresan bir nokta. Tabii ki de bu kadar derin frenleme kendisine virajın ortası biraz sıkıntı yaratıyor ama genel olarak Lewis Hamilton'ın son virajının iyi bir son viraj olduğunu söyleyebiliriz. Ve günün sonunda George Russell sıfır nokta üç saniye önde. E, iki iyi tur, iki farklı batarya kullanım tarzı, iki farklı vites kullanım tarzı. Bunlar çok farklılık gösterecek. Biraz daha körlemesini tabii ki de burada yorumları yapıyoruz. Burada tabii ki de hani bu virajda Mercedes iyi. Mesela burada yüksek hızlı virajda Mercedes iyi demiyorum. Çünkü ikisi de aynı anda gaz oturmuş. Belli ki bataryası daha fazla diyorum. Bu tarz mevzular biraz bizim kafamızı karıştıracak. Olabildiğince tabii telemetri verileri üzerinden bunu okumaya çalışıyorum. Görüldüğü üzere George Russell ufak ufak her yerde kazanmış. Neredeyse her şeyleri çok fazla. Bir tek full throttle'da George Russell biraz daha az kalmış. Zaten bu da lift and coast'tan kaynaklanıyor. Veriler bu şekilde ama bu veriler hani çok da parlak veriler olmayabilir. Çünkü site çok da güvenmiyor verilere, haberin olsun diyor. Ama biz yine de elimizdeki araçlarla performansları ölçmeye çalışacağız. Ferrari ve Mercedes arasındaki denge de bu şekildeydi. Evet efendim, yine uzun bir video oldu ama ilk iki günden farklı olmak üzere biraz da özet yapmanın daha doğru olduğunu düşündüm. Çünkü araçlardaki farklılıkları zaten ilk gün ve ikinci günde gördük. Bugün çok daha sessiz bir gündü. Takımlar yenilik getirmedi. O yüzden böyle bir video yapmak istedim. Umarım keyif almışsınızdır. Eğer buraya kadar izlediyseniz yorum yapmayı unutmayın lütfen. Yorumlar bana çok büyük bir fayda sağlıyor. Aynı zamanda abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.